Duydun mu beni? Duydum. Efendim canım. Halil. Ne oldu Menekşe? Ya Mustafa geldi buradaydı. Ne? Ne diyorsun sen Menekşe? Ya içerideydi çantanı aldı gitti paraları da aldı. Ne? Ya. Menekşe sana elini sürdü mü? Sana bir şey yaptı mı? Ya beni görmedi. Banyodaydım. Çıktım bir baktım o gidiyor. Ya ama nasıl olur o muydu emin misin Menekşe? Ya oydu gördüm diyorum sana. Çantanı aldı paraları da aldı gitti. İçeri nasıl girmiş peki? Ya bilmiyorum. Ya korkuyorum Halil ne olur gel. Canım kitle kapıyı açma kimseye geliyorum tamam mı? Çabuk ol. Tamam canım. Değil mi? Sen ne oluyor Halil? Ne diyorsun ya? Bak bana numara yapma. Bana numara yapma. Halil sakin Bı ol. Bırak. Mustafa'yı sen gönder benim elime. Kimi? Ne saçmalıyorsun sen ya? Delirdin mi? Evimin anahtarı bir tek sende vardı. Ona verdim. O herifi evime soktun. Çantamı çaldırdın. Halil kendine gel. Kendine gel ne oluyorsun? Çekil. Dur. Kıdırı, çekil. Ben kimseye anahtar falan vermedim Halil. Menekşe yine tehlikeye yattı. Mahvedeceğim kızım seni. Yeter ya bıktım senin Menekşe'nden. <laughs> Kimseye vermedim anahtarı. Al işte anahtarını. Al git rahat bırak beni artık ya. Deli mi ne? Ne yapıyorsun sen Ali? Herkese saldırıyorsun. Sinirlerim bozulmuş. Daldın iyice. Topla kendini. Var ya. Bunun hesabını soracağım size. İkinize de. Aferin sana. iyi oynadın. Anahtarın kopyalanmış olduğu aklına gelmez mi? Gelir. Mesele olmayacak inan bana. Ulan işe bak ya. Niye bana Halil'in ev olduğunu söylemediniz? Ha? Kerem'i getiriyorsunuz beni? Doğru konuş. Abi neler dönüyor? Niye beni o evine soktunuz? Çanta manta bahane mi yoksa? Kes sesini. Sana bir iş verdik yaptın bitti tamam. Ne var o kutuda? Menekşe'nin resmini gördük. Başka? Sana o kutuyu karıştır demedik. İyice dağıttın mı ortalığı? Hırsız girmiş gibi oldu mu? Dağıtamadan kaçtım. Bana evde birinin olduğunu söylemediniz ki. Abi çam yarması gibi bir herif vardı. Hem de eli silahlı. Gördüm seni. Yok. Merdivenden iniyordu. Cüssesini gördüm ben. Bir de silahını. Harbi bir kutu yüzünden ölecektim ha.